Hemen de Xiaomi'yi sattın. Yani adam Xiaomi'den yükseldi, şimdi gidiyor on dokuz on sekiz milyara Apple telefon alıyor. Yani haklısınız dostlar, buraya gelene kadar Xiaomi <laughs> telefonlar sayesinde geldim. Fakat seven sevdiğini öldürür muhabbetiyle birlikte ben de iPhone on üç aldım sonunda. Telefonun fiyatı on sekiz milyar civarlarında şu an on sekiz bin T L'ye sıfır olarak alabiliyorsunuz. Peki ben neden iPhone on üç aldım ve incelemesiyle birlikte bunu açıklayacağım. O zaman gelin hızlı bir şekilde başlayalım. Dış tasarım olarak kesinlikle premium bir telefon. Bunu anlatmaya gerek yok. on üç Pro Max ya da on üç Pro daha iyi duruyor ama bunun da hem arka taraftan hem de ön taraftan güzel durduğunu belirtebilirim. Bunun dışında yan çerçeveler ve çene kısmı baya baya ince ve ayrıca on iki serisine göre üst taraftaki çentik kısmı yan taraflardan küçültülmüş diyebilirim. Arka tarafa geldiğimiz zaman tuttuğunuz zaman premium bir hissiyat yarattığını belirttim zaten. Kamera çıkıntısı fazla büyük değil. Güzel bir kılıfla birlikte bu kamera çıkıntısını da kapatabiliyorsunuz. Yan tarafları ise dik bir yapıyla geldiği için tutuş hissiyatı gerçekten tam iyi bir şekilde ele oturmasına olanak sağlıyor. Yani dış tasarım olarak zaten bu telefona bir şey demiyorum. Çok çok hoş olmuş. Ekran kısmına geldiğimiz zaman gerçekten ekranın kalitesini hissedebiliyorsunuz. Burada iPhone on bir gibi telefonlardan bu telefonu geçtiğiniz zaman hem burada fark edebiliyorsunuz hem de Android'in orta segment bir ekranından buna geçtiğiniz zaman kesinlikle yine aradaki farkı hissedebiliyorsunuz. Ekranımız altı nokta bir inçlik O L E D bir ekran olarak geliyor. Bunun dışında maksimum ekran yenileme hızı altmış kare. on üç Pro ya da Pro Max'te yüz yirmi kare desteği var fakat bunda maalesef ki bulunmuyor. Bunun dışında Super Retina X D R ekran, Dolby Vision desteği, H D R on desteği ve bununla birlikte sol tarafta yazacağım bütün özelliklerle birlikte geldiği için ekran kalitesinin müthiş olduğunu belirtebilirim. Parlaklık olarak bin iki yüz nite kadar çıkabiliyor parlaklığı. Kesinlikle ve kesinlikle güneş altında hiçbir şekilde sizi üzmüyor. En üst düzeye aldığınız zaman bütün ayrıntıları çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani ekran kısmında hiçbir sorun yaratmıyor. altmış hertz olmasına rağmen de çok iyi bir şekilde, akıcı bir şekilde çalıştığını da belirtebilirim telefonun. Ekran dayanıklılığı kısmında en üst düzeye sahip bir ekran olduğunu belirtebilirim. Fakat ben üstüne bir tane daha jelatin taktırdım. Bu jelatinle birlikte telefonu daha iyi bir şekilde koruyabilirsiniz. Çünkü on sekiz on dokuz milyarlık bir telefon gerçekten çok çok pahalı. Ve arka tarafı da bir tane kılıf alın. Yani tutuş hissiyatı bu şekilde çok çok iyi ama kesinlikle on dokuz milyarlık on sekiz milyarlık bir telefonu gidip de bu şekilde dolaştırmayı satacağınız zaman en azından hatasız bir şekilde satabilmenize olanak sağlasın. Batarya kısmına geldiğimiz zaman herkes diyecek Apple'ın bataryası çok kötü falan. Yalan yani. Ciddi söylüyorum. Telefonun bataryası çok iyi bir şekilde gidiyor. Gün içerisinde de çok iyi bir şekilde günü kurtarıyor. Hatta eve geldiğim zaman dün mesela dışarı full çıktım. Telefonla bayağı oynadım. yüzde yirmiye yakın bir bataryası kaldı. Şöyle diyeyim, üç bin iki yüz yirmi miliamperlik bataryayı ayrıca yirmi wattla şarj edebilme imkanına sahipsiniz. Hızlı bir şekilde şarj oluyor mu? Oluyor. Sol üst tarafa da şarj olma sürelerini yazarım. Ayarlardan da pil kısmına baktığınız zaman zaten telefonu kullandıkça anlayacaksınız size ne kadar güzel bir ekran süresi vaat ettiğini.
Evet, Android telefonlarda olduğu gibi yüksek kapasiteye sahip pillerdeki gibi maalesef ki çok yüksek saatlere ulaşamıyorsunuz. Yani bir buçuk iki günü günlük kullanımda çıkartamıyorsunuz. Ama bir günü kesinlikle ve kesinlikle rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Özellikle arka tarafı için bulunan MagSafe falan alırsanız şarj etme konusunda daha iyi bir şekilde hızlı şarj edeceğiniz için, yani daha kolay bir şekilde şarj edeceğiniz için hiç gözünüze gelmeyecektir. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Kablosuz şarjdan da bahsetmişken MagSafe ile birlikte on beş watt'a kadar şarj edebilirken kablosuz olarak da yedi buçuk watt yine şarj edebiliyorsunuz. Yani telefonun batarya kısmında bence bir sorun yok. Kesinlikle ve kesinlikle günü çok rahat bir şekilde kurtaracaktır. Gelelim kamera kısmına. Bu telefonu alma sebeplerimden bir tanesi zaten kamera kısmı. Kamera kısmı olmasaydı emin olun ki Apple'a hiç yanaşmazdım, gidip de bu fiyatları Apple telefona vermezdim. Ben de Osmo Mobile üç bulunuyor. Yani bu kısacası bir gimbal. Bununla birlikte dışarı çıktığım zaman ya da başka yerlere gittiğim zaman bu telefonun kamerasıyla birlikte YouTube'a yine içerik üretebileceğim. Asıl alma sebeplerinden bir tanesi ise hem küçük olması hem de güzel bir premium telefon kullanmak istedim. Hem de küçük olmasının sayesinde taşınabilirliğiyle birlikte daha fazla işlevselliği olması benim için. Bu kişiden kişiye değişir. Yani siz on iki de alabilirsiniz. on iki almama sebebim ise sırf sinematik video efektinden dolayı, sinematik video özelliği bunda olduğu için o yüzden dolayı on üç aldım. Şimdi gelelim ayrıntılarından bahsedelim. on iki megapiksel değerinde f bir nokta altı diyafram açıklığına sahip O I S destekleyen süper bir kamera sensörüyle geliyor. Bunu şimdiden söyleyeyim. Hem gündüzleri hem de geceleri her türlü bir şekilde işinizi kesinlikle ve kesinlikle idare edecektir. İkinci kamera kısmında ise geniş açı kamerası olarak geliyor. on iki megapiksel değerinde ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip geniş açı kamerası olarak geliyor. Gündüzleri çok iyi işler çıkartıyor. Fakat geceye geldiğimiz zaman ben tam böyle tatmin olamadım nedense. Android tarafında daha iyi geniş açıya sahip kamera sensörleri kesinlikle ve kesinlikle bulunuyor. Ön kamera kısmına geldiğimiz zaman ön kamera kısmı için de zaten hiçbir şey demiyorum. Ön kamerası da çok müthiş. Hem gündüzleri hem de geceleri, hem fotoğraflar konusunda hem de videolar konusunda on iki megapiksel değerinde ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Ve ayrıca E I S desteğiyle birlikte titreşimleri az da olsa engelleyebiliyor. Ön taraftan da dört K'da altmış F P S videoları, arka taraftan da dört K'da altmış F P S videoları çekebiliyorsunuz. Slow motion olarak ise iki yüz kırk F P S çekebiliyorsunuz. Geceye geldiğimiz zaman slow motion kısmında bence yüz yirmi F P S takılın. Çünkü yüz yirmi F P S'te gerçekten güzel bir şekilde çekebilme imkanı sağlıyor. Android tarafındaki bazı telefonlarda maalesef ki bu şekilde olmuyor. yüz yirmi karede olsa bile çok kararma oluyor. Ama bu telefonda bu kadar kararma yaptığını söyleyemem. Ve video kısmında ise Dolby Vision kayıt yapabilmesi zaten çok çok büyük bir artı. Bunun dışında sinematik video özelliği zaten bulunuyor dedim bütün iPhone on üç serisinde. Kısacası kamera kısmında bence bir şüpheniz olmasın. Direkt kamera kısmı için, hatta söyledim başta size, sırf kamera için aldım dedim bu telefonu. Bu telefonu dediğim gibi kamera için alabilirsiniz. Gelelim yonga kısmına. Apple'ın A on beş Bionic işlemcisiyle birlikte geliyor. Bu işlemcimizin AnTuTu V dokuz puanı sekiz yüz on bin civarlarında. sekiz yüz on binlik bir AnTuTu V dokuz puanı sizi idare eder mi? Kesinlikle idare eder. Hem oyunlar konusunda, hem yapacağınız işlemler konusunda, hem de zorlu uygulamalarda her türlü sorunu İçinden geçip üstünden çıkacak bir telefon. Maksimum frekansı üç nokta iki gigahertz, transistörler arasındaki mesafe ise beş nanometre olarak gelirken bellek kısmında ise dört gigabayt RAM'e sahip ve yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı gigabayt, beş yüz on iki gigabayt olarak giden depolama seçeneklerine sahip modelleri bulunuyor. Ben yüz yirmi sekizin kesinlikle bana yeteceğini düşünüyorum. Siz de yüz yirmi sekizi çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Yani gidip de iki yüz elli altı ya da beş yüz on ikiye fazladan para vermeye değmez. Eğer ki aynı fiyatlara denk gelirse kesinlikle iki yüz elli altıya alın ama gidip de fazla bir fiyat vermeye bence değmez. Kalınlık ve ağırlık kısmından bahsetmedik. yedi nokta altmış beş milimlik bir kalınlığı bulunuyor. yüz yetmiş dört gramlık ise bir ağırlığı bulunuyor. Yani telefonu elinizde tuttuğunuz zaman hiçbir şekilde yorma, elinizi ağrıtma gibi durumlar olmayacak. Çok rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Tuttuğunuz zaman da elinizden kayma hissiyatını kesinlikle yaratmıyor. on üç mini de bu aynı şekilde yapıyor. Yani on üç mini hatta daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. on üç mini mi bu mu diye sorarsanız yani on üç mini'yi tercih etmek isterdim. Fakat bataryası biraz daha iyi gittiği için bu telefonu tercih ediyorum. on üç mini'nin bataryası maalesef ki çok az da olsa kötü gidiyor. Ve arka tarafımız cam olarak gelirken yan çerçeveler ise alüminyum olarak geliyor. Bu da telefonu biraz daha dikkatli kullanmanız anlamına geliyor. Çünkü küçük bir çarpmaya ya da düşmeye karşı hem kasanın yamulmasına hem de arka camın kırılmasına sebep olabilir. O yüzden dolayı dediğim gibi kılıfı kesinlikle ve kesinlikle takın. Kablosuz bağlantılar kısmında beş G desteği bulunuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi altı olarak gelirken N F C desteği de direkt arka tarafında bulunuyor. Bunun sayesinde temassız ödeme vesaire bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında her birinde de dayanıklılığı bulunuyor. Çok rahat bir şekilde suya sokabilirsiniz eğer ki telefonu sıfır aldıysanız ama ikinci el aldıysanız bu cihazları kesinlikle suya sokmayın. Ses kısmında hem on üç mini için hem de bu telefon için diyorsunuz ki ya bu telefonda çift hoparlör ne kadar fazla işlevsel olabilir ya da ne kadar kaliteli olabilir diyorsunuz. Ama gerçekten çok kaliteli. Ses kalitesini sonuna kadar size hissettiriyor. Hem yükseklik konusunda olsun hem tiz konusunda olsun bunları kesinlikle son doruğa kadar size yaşattırıyor. Son olarak SIM kartından da bahsetmek gerekirse iki tane SIM kartı desteği bulunuyor. Bir tanesi normal elinizde tutabileceğiniz SIM kartı, diğeri ise eSIM desteği. eSIM desteği de Türkiye'de bulunuyor. İsterseniz eSIM'i kullanırsınız, isterseniz de normal SIM kartını direkt takıp kullanabilirsiniz. Kutusundan da maalesef sadece kablosu çıkıyor. Gidip de güç adaptörünü kendiniz almanız gerekiyor. Bu da iki yüz elli T L fiyatlarında filan. O da fazla pahalı değil yani. Gidip de on sekiz on dokuz milyar bu telefona veriyorsanız biraz paraya kıyın. Gidip orijinal adaptör alın kesinlikle. Gidip yan sanayi ürünler alırsanız bataryası emin olun ki daha hızlı bir şekilde bitecektir. Ve satmak istediğiniz zaman da sorun yaşayacaksınızdır. Telefon kısacası bu şekildeydi. Neden on üç ya da on üç mini değil ya da on iki değil? Öncelikle on iki olmamasının sebebi bataryası biraz daha kötü gidiyor. İkincisi sinematik video özelliği yok ve kamera kısmında on üç kesinlikle biraz daha iyi. Peki neden on üç mini değil? Evet, on üç mini gerçekten istediğim bir telefon. Tutarken telefonu istiyorum yani benim ol diyebileceğim bir telefon. Bu da aynı şekilde ama on üç mini nedense elime aldığım zaman çok çok iyi telefon dedim.
Fakat bu telefonu alma sebebim ise bir, bataryası biraz daha iyi gitmesi. İkincisi ise video çekerken ayrıntıları daha rahat bir şekilde görebiliyorum. Ve ayrıca ekran büyüklüğünden dolayı yazarken biraz zorlanıyorum doğruyu söylemek gerekirse, her ne kadar küçük telefon sevsem de. Küçük telefonumda maalesef ki böyle bir kötü özelliği var. Ben de genellikle işlerimden dolayı, yoğunluğumdan dolayı çok fazla yazı yazan ve mesajlaşan birisiyim. Kızlarla değil, merak etmeyin, işlerden dolayı. Yani bu yüzden dolayı biraz daha ekranın büyük olması benim için daha iyi olacağını düşündüm ve on üç aldım. Sizce on üç almakla iyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Ya benim işime yaradığı için yaptım. on üç mü alırsınız yoksa gidip başka cihazlar mı alırsınız? Yorumlar kısmında bekliyorum. Ha bir de şu var, Apple alma sebebim ise yani gidip de bu fiyatlara kesinlikle üst düzey çok iyi telefonlar alabilirdim Android tarafında. Ama Instagram kısmına baktığımız zaman Instagram'da bir şey paylaşıyorsunuz. Abi kalitesi gerçekten düşüyor Android tarafında. Ne derseniz deyin. Bu en iyi telefon da olsun, en kötü telefon da olsun Android olarak kesinlikle kalitesi düşüyor. Ama Apple cihazlarda kesinlikle böyle bir sorun yok. Zaten Instagram'da da hafiften takipçi kasmaya başladığım için bu telefonu yöneldim. Instagram'dan da takip etmek isterseniz alt taraftan takip edebilirsiniz ya da açıklamadaki isimden falan veya bir yere yazarım, oradan takip edersiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Çok uzattım. Hoşça kalın.